Ayrıntıları sizden öğrenecekmişim.
Ayrıntılar. Ayrıntılar. Şöyle Gülten Hanım. Tahsin'in mezar tabelasının değiştirildiği ortaya çıktı. Ama asıl mezar bulundu ve asıl cesetten örnek alındı DNA testi için. Rapor sonucunu bekliyoruz.
Bütün bunların benimle ilgisi ne?
Onu siz çok daha iyi bilirsiniz Gülten Hanım. Rapor sonucu gelene kadar Cengiz Bey başgardiyanlığı yürütecek.
Kesin şamatayı. Ben daha buradayım. Laubalilik istemem.
Gülten, sen de artık bizden birisin.
Bu lafın hesabını soracağım sana. Buranın düzenini benden daha iyi kimse bilemez. Siz acemi çaylaksınız. Nereye?
B2'nin hamam günü.
40 yıl hamamda kalsalar gene de temizlenmez bu pislikler.
Serpil, senin mi?
Aa, ver benim.
Al.
Ali'ye bir şeye ihtiyacın yok mu?
Hamam. Hadi yürüyün. Çabuk.
Yürü git ya.
İftira. Hep iftira. Hem bana hem Nazlı'ya. Şimdi de Özgür'e. Ama yeter, eşek değiliz değil mi ama? Yeter.
Lafınız bitti mi? Hadi yürüyün.
Tamam ama.
Sana ne?
İyice bastır, iyice, iyice. Oh mis. Su gibisi var mı be? <laughs> Küçükken de annem yıkardı beni böyle.
Hamamda mı yıkardın?
Aa, ben buraya gelene kadar hiç hamam görmedim ki.
Ben de.
Ya Rusya'da hamam mı var ki? Sen nasıl gideceksin akıllım?
Yoktu. <laughs> Yani yapma bu.
Ama hamama geldim kızım.
Tamam dur tamam.
Su iyi gelir. Rahatlatır. Rahatlatır. Kolay mı öyle? Ne tezgah.
Tarak. Taran. Şinet. Şinet, şinet. Şinet. Ha. Şinet. Şinet. Şinet, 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 şinet. Taran, tarak, tarak, tarak. Şinet, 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 şinet. Şinet.
Ali! Ne yapıyorsun, delirdin mi be?
Sen yaptın.
Bir şey yapmadım, bırak beni be, ne diyorsun?
Filiz! Tahsin'i sen öldürdün.
Başın öne.